Hakem olarak giriş yaptım. Hakem panelindeyim. Bir hakem olarak yeni gelen bir davetiyeyi nasıl kabul edebilirim? Değerlendirme nasıl yapabilirim? Bu videoda bunu anlatacağım. Ee, gecikmiş bir değerlendirme varsa burada gözüküyor. Yeni davetiye gelmiş bir tane. Kabul edilen değerlendirmeler ve beş tane de tamamlanan değerlendirmeler. Şimdi yeni davetiyeye tıklıyorum. Burada ayrıntıları görebiliyor. İşlemlere giriyorum. Değerlendirme yapabilmek için hakemlik davetini kabul etmelisiniz. Şu anda sadece üst veriyi görebiliyorum, ayrıntıları. Bu bir test makalesi olduğu için bu şekilde e, gözüküyor. E, değerlendirmeyi kabul et dedikten sonra dosyayı da göreceğim. Şimdi eminim dedim. Değerlendirmeyi kabul ettim. Ve değerlendirme formu hemen karşıma çıktı. Yine eski sistemden farklı olarak değerlendirme formlarını yeniledik. Artık cevaplarını şıkları almadan çıkarabiliyoruz. Daha sonrasında istatistik veri almak için de kullanabiliriz. Bu bir örnek değerlendirme formudur. Bizim eklediğimiz alanlar tüm formlarda sabit. O da yazara not, editöre not ve öneri. Bunları hakem tablosunda yerleştiriyoruz. Bu yüzden bu kısımları doldurmak önemli. Zaten zorunlu. Minor revizyon istiyorum. Burada da yine daha eskisinden kalan notları görebiliyoruz. Bunları artık eklemenize gerek yok. Ya da farklı bir kararı daha açmak istiyorsanız bu şekilde ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda değerlendirme dosyası eklemek istiyorsa da bu şekilde değerlendirme dosyası eklemeyi tıklayabilir. Dosyayı görüntüleyebiliyor. E, revizyon dosyası indir dediğinde e, dosyanın içeriğini görüntüleyebilir. Eğer değerlendirme dosyası eklemek istiyorsanız ayrıca süreç dosyalarının hemen yanında yeni dosya ekleyi kullanabilirsiniz. Şimdi değerlendirme alanına tekrar geri dönüyorum. Öncelikle buraları dolduruyorum tekrardan. Değerlendirmeyi gönder diyorum. Ve değerlendirme başarılı bir şekilde gönderildi. Tamamlanan değerlendirmelerde de makaleyi görüntüleyebiliyorum.